İşte hikaye. yirmi yıl çocuk sahibi olmaktan mahrum kalan adam. Gece gündüz dua ve niyazlarla. Ve türbelere yapılan bütün ziyaretler boşa çıktı. Umut mumu bile okumaya başladı. Ama kaderin aklında başka bir şey vardı. Günahın rahminden doğan bir kız. Onun kollarına düştü. Bu kız onun altın avlusunu aydınlattı. Karısının yüzünde bir sevinç parıltısı oluştu. Ve aynı kız onun hayatının merkezi oldu. Ama o kız büyüdüğünde, işte aynı günah onun kaderi oldu. Bir zamanlar babasının geçmişinin bir parçasıydı. Zaman böyle bir hal aldı işte. Sırlar ortaya çıktı. Ve hakikat kandili ruhu sarstı. Bu hikaye günah, tövbe ve kader döngüsünü anlatıyor. İnsana yaptıklarının aynasını gösteren. Ne kadar da ibretlik, duygu dolu ve geri dönüş dolu bir hikaye. Her yüreğe dokunan. Yakınınızda veya komşunuzda biri böyle bir günah işliyorsa, o halde bunu ona sevgiyle anlat. Ta ki birinin ahireti mahvolmaktan kurtulsun. Ve bu olayı devam eden bir yardımlaşma etkinliği olarak düşünün ve paylaşın. Hikayenin tamamını öğrenmek için bizi takip etmeye devam edin. Sabrın meyvesi tatlıdır derler. Ama bazen sabretmenin karşılığı vardır. İşte gözyaşlarının tatlılığı, tuzluluğu da ortaya çıkıyor. Ve dua kabul olunca, işte kader bazen böyle şeyler veriyor. Bu akıl almaz bir şey. Bu bir kişinin hikayesidir. Karısı Hamide ile birlikte küçük bir dağ köyünde yaşayan Abdülgafor. Abdülgafor eskiden marangoz olarak çalışıyordu. Bazen sandalye yapıyorum, bazen gardırop. Dürüstlük onun alameti farikasıydı. Ve övgü dili olan sessizlik, onun yoldaşıydı. Örtülü bir dindar ve sessiz bir duacı. Hayatlarında her şey vardı. Rahat, çatı, ekmekten başka bir şey yoktu. Çocuklar. Bu evden yirmi yıl geçmişti. Her yıl yeni bir umut tomurcuğu açıyor. Ve her yıl yaprak dökümü acımasızca kırıyor onu. Hamide'nin kucağı boş kaldı. Ve Abdülgafur'un secdeleri ağırlaştı. Dua ederken dudakları kurudu. Tavez bağlarken bileklerim şişti. Ve türbelerin çarşaflarını asarken elbiseler yırtıldı. Köylüler onunla alay ederlerdi. Günahın ne olduğunu biliyor musun? Allah gazaplanınca her şeyini verir, bir şeyini de esirger. Belki de kaderde yazmıyordur. Bu sözler yüreğimize hançer gibi saplandı. Ama suskun kaldılar. Bazen Abdülgafur geceleri gizlice ağlardı. Ve Hamide onun kollarına saklanıp gözyaşlarını silerdi. Aynı köyün bir köşesinde, bir kulübede bir kadın yaşıyordu. Fujiya hayatının her günü ve gecesi günahla sarmalanmıştı. Bir zamanlar vardı. Namusunu sattığı zaman.
Ama zamanla bu onun işi haline geldi. Şehirden gelen adamlar yahut gecenin karanlığında saklanan köylüler. Fauzia'nın kapısını çalıyorum. Fauzia'nın yüzü çok güzeldi. Ama gözlerde ıssızlık vardı. Sanki birileri ışığını almış gibi. Onun da bir ara yüreğinde anne olma isteği vardı. Ama sonra boş bir kahkaha duyuldu. Acı dolu bir çığlığı gizleyecekti. Bir gece ay bulutların arasına saklanmıştı. Yorgun, bitkin ve çaresiz bir adam geldi yanına. O Abdülgafur'du. İşte o dönem. Evliliğinin üzerinden iki yıl geçmişti. Ve çok üzgündü. Karısının anne olamaması. Bir ihtiyarı aramak için şehre gitti. Yol boyunca utanç, çaresizlik ve hayal kırıklığı onu Fauzia'nın kapısına kadar getirdi. Bir gecenin günahıydı bu. Ertesi sabah Abdülgafor kendinden nefret ediyordu. Fevzi'ye para verdi. Ve arkasına bakmadan gitti. Bu olayı yüreğine gömdü. Fakat o, bir anlık hata zannettiği o günahı işlemişti. Kader bunu defterine yazmıştı. Dokuz ay sonra Favia bir kız çocuğu dünyaya getirdi. O kız çok güzeldi. Yüzü ay gibi, gözleri kara göl gibi. Ama Fauzia'nın gözlerinde korku vardı, bunu biliyordu. Bu kız onun günahına şahitlik ediyor. İnsanlar öğrense. O halde ne günah işleyebilirsin, ne de yaşayabilirsin. Bir gece sessizce bebeğini bir beze sardı. Eski mezarlığın arkasındaki çalılıklara bırakıldı. Gözlerinde yaşlar vardı. Ama kalbimde daha çok korku vardı. Ertesi sabah şafak vakti Abdülgafor her zamanki gibi yürüyüşe çıktı. Çalılıklara ulaştığında hafif bir ses onu ürküttü. Durdu ve dinledi. Ve çalılıkların arasına baktığımda ağlayan küçük bir kız çocuğu gördüm. Vasn, elbiselere sarılı halde bırakıldı. Bir an zaman durdu. Yüreği çarparak kızı kucağına aldı. Ve eve koştum. Hamide, Allah beni duydu, diye haykırdı. Hamide bunu görünce çok şaşırdı. Gözlerinde yaşlar, yüreklerinde minnetle, ikisi de tek kelime etmeden bu kızı evlat edindiler. Adı Norin'di. Noreen onların hayatına ışık gibi yayıldı. Gülüşü, masum davranışları. Onların gönüllerini ferahlatmak için okula gitti. Annemle Kur'an okurken yemek yapıyoruz. Hatta babasıyla birlikte markete bile gidiyordu. Abdülgafor onun için canını verirdi. Her zaman onunla ilgilenirdi. Yeni şeyler getirip insanlara şunu söylüyorum. Bu benim kızım. Allah Nuren'i vermiş, her bakımdan bir lütuftu. Noreen on altı yaşına girdiğinde, yani güzelliği eşsizdi. Köydeki herkes ona bakardı. Aşağıya baktığınızda sadeliği ve güzelliği kalbinizi büyüleyecek. Bir gün şehirden bir kadın geldi. Kendine taze yüzlü kadın derdi. Norin'i görünce, hadi ona modelliğin güzelliğini gösterin. Şöhret ve servetin büyüsüne kapılan Hamide çok öfkelendi. Ama Noren'in yüreğinde bir arzu uyanmıştı. Abdülgafor da bunu yasakladı.
Ama ikisi de onun inatçılığına yenik düştü. Birkaç güne kadar döneceğini düşünüyorlardı. Noreen şehre gitti, şehir dünyası farklıydı. Güzellik orada satılır, saygı pahalıdır. Ve gerçek ismin ardında gizli. Noreen önce modelliğe yöneldi. Sonra yavaş yavaş partilere davet edilmeye başladım. Paranın parıltısı, şöhretin sarhoşluğu, her gün yeni bir yüz, sürekli değişiyordu. Masumiyeti kaybolmuştu. İşte birkaç yıl içinde bu hale geldi. Bir zamanlar Fauziya kimdi? Üç yıl sonra geri döndüğünde, ailesi onu tanıyamadı bile. Sarı gözler gitti. Dudakları suskun, hastaydı. Doktorlar çok hasta dedi. Tedavisi olmayan bir hastalığa yakalanmış. Noreen yatağa tutundu, sessiz kaldı, ne ağladı ne de güldü. Annesi yanına oturur, babası gizlice ağlardı. Bir gün şafak vakti Noreen nefes almayı bıraktı. Hamide gusül esnasında onun yüzünü gördü. Sanki birileri üzerine kül dökmüş gibi simsiyahtı. Abdülgafor ona omuz verdiğinde böyle hissetti. Sanki bir ceset değil de yük taşıyormuşsun gibi. Mezara taş konulduktan sonra toprak dökülüyor. Abdülgafor'un durumu kötüleşmişti, bunu hissediyordu. Gizli bir şey var. Aynı gece kapısı çalındı. Avluda bir kadın duruyordu, sesi titriyordu. Abdülgafor, yirmi yıl önce bir günlük ücret vererek günah işlediğini hatırla. Aynı günah hamileliğe dönüştü, aynı çocuk Noreen oldu. Abdülgafor'un kalbi durdu. Tövbe ettim ve camilerde çalışıyorum. Ama kızınız o günahlara düştü. Beni içine ittiğin şeyler için hala zaman var. Ölüm gelirse tövbe et veya hatırla. Ve eğer tövbe etmezsen, kabirde olacağın şey budur. Noreen'in başına gelen de buydu. Abdülgafor yere oturdu. Gökyüzüne bakınca gözyaşlarına boğuldum. Ya Rabbi, ben günahkarım ama tövbe ediyorum. Gerçek tövbe, gecenin karanlığında Fevziya'nın sesinin Abdülgafur'un kulağına ulaşmasıyla geldi. Sanki ayak izleri yerden kesilmiş gibiydi. Yıllar önce varlığına tanık olduğumuz kadın. Bunu vicdanıma gömmüştüm. Bugün kapısının önünde duruyordu. Ellerim titriyordu, kalbim çarpmıyordu. Kızın sandığın Noreen. O senin öz kızındı, bu bir anlık günahtı. Hangisini para olarak tarttın? Abdülgafor'un sesi boğazında düğümlendi. Yere oturdu. Sanki biri sırtını kırmış gibi. Favia konuşmaya devam etti. Sesinde hiç zehir yoktu. Derin bir yorgunluk vardı. O geceden sonra yıllarca pişmanlık duydum. Kendimi arındırmak için camiyi süpürüyorum. Kızlara din dersi veriyorum. Günahlarım yüzünden her gün gözyaşı döküyorum. Ama kızınız da aynı günahlara düştü. Bunlardan kurtulmam yarım ömrümü aldı. Abdülgafur ellerini semaya kaldırdı. Gözlerden yaşlar akıyordu ama dil susuyordu. Ey Rabbim, kızım benim günahımın cezasını çekti.
Ben bir günahkarım. Fakat sen merhametlisin, şefkatlisin, beni affet. Ertesi sabah güneş doğduğunda Abdülgafur'un yüzü değişmişti. Adımları camiye doğru yöneldi. Ve gözlerimden yaşlar akmaya devam ediyordu. Secdeye kapandı ve saatlerce öyle kaldı. Sonra hayatının geri kalanını iyilik yaparak geçirmeye karar verdi. Yaptığım bütün kötülüklerin kefaretini ödemeliyim. Dükkanını bırakıp eski evi kapattı. Hamide'yi de yanına alıp şehre doğru yola çıktı. Birkaç gün sonra bir medresenin önünde duruyordu. Kapının üzerinde bir levha vardı. Medrese Nur, tövbe günahların kefaretidir. Bu aynı medreseydi. Fawziya'nın adı artık Bibi Fawziya'ydı. Dilinde dini şeyler vardı. Ve Fawziya sakin bir yüzle Abdülgafur'a sataşmadı. Ben sadece şunu söyledim. Henüz çok geç değil. Tövbenin kabul olması için hala ümit var. Abdülgafur medreseye girdi ve orayı süpürüp temizlemeye başladı. Ve çocuklara su vermeye başladık. Gündüzleri ders dinlemek, geceleri tövbe etmek. Hamide kadınlar bölümünde Kur'an dersi verdi ve dualara amin oldu. Birkaç ay geçti ve Abdülgafur'un yüzü sakinleşti. Ama kalbimde bir boşluk vardı. Noreen her gece rüyalarıma giriyordu. Bazen sessizce, bazen ağlayarak. Ve bazen gözlerde sorularla. Baba, affedilecek miyim? Bir gece Abdülgafur çok ağladı. Cami imamına gidip dua istedi. İmam, kızın günahkirdi ama sen onu büyüttün, dedi. Aşkla dalalet onun kaderinde vardı. Ama tövbeniz temiz olsun. Yani Allah herkesi affedebilir diyor Kur'an. Allah bütün günahları bağışlar. Abdülgafur medresedeki çocuklara hikayeler anlatmaya başladı. Nore'nin hikayesini anlatırdı ama ismini değiştirince çocuklar şaşırırdı. Ve her insanın çocuğu, günahın başlangıcı bazen küçüktür. Ama sonu kabir karanlığında görülür. Tevbe kapısı her zaman açıktır. Ama gönül kapısı kapalı olmamalı. Favia kızlara hayat hikayesini anlatıyordu ve kurtuldu. Çünkü zaman durmuş, sen dur, yoksa hayat seni durdurur. Bir gün Hamide hastalandı ve hastaneye kaldırıldı. Doktor kalbin zayıfladığını söyledi. Gece Abdülgafur'un elini tuttu ve dedi ki, Noren'i kaybetmek yüreğinizi parçaladı ama pişman oldunuz. İşte benim tek bir dileğim var. Noren'in mezarını görebilirseniz lütfen dua edin. Gözyaşlarımız aydınlatsın. Birkaç gün sonra, Hamida'nın ölümünden sonra Abdülgafur, Noren'in mezarını ziyaret etmeye karar verdi. Mezarlığa gitti, mezarın başına oturdu ve Kur'an okudu. Ve sonra sessizce, kızım Noreen, beni affet, dedi. Bilmeden seni kandırdım. Sen benim anlayamadığım hayatımın babasıydın. Sonra ellerini kaldırıp yüksek sesle dua etti. Bir rüzgar esintisi. Şili semalarında bulutlar vardı. Ama mezarın üzerine bir ışık huzmesi düştü.
Abdülgafor bunu hissetti. Sanki kalbinden bir huzur dalgası yayılmıştı bütün bedenine. O gece Abdülgafor rüyasında Nure'nin beyaz elbise giydiğini gördü. Yüzün aydınlık, gözlerin sakin, "Baba, tövben beni Tanrı huzurunun ışığına çıkardı. Annemin duaları, gözyaşlarınız ve Bibi Fazia'nın tövbesi, hepsi yolumu kolaylaştırdı. Ben seni affettim, sen de kendini affetmelisin." Abdülgafur sabah uyandığında yüzü gülüyordu. Herkese kızımın artık huzur içinde olduğunu söyledi. Ve Abdülgafur hayatının geri kalanını medresede geçirdi. İnsanlara tövbenin anlamını anlatırdı. Ve diyor ki, eğer günah sizin elinizdeyse, eğer o sizin ayaklarınıza bağlıysa, onu çözün. Öyleyse, erzakınızı infak edin, ama gönlünüzden geldiği kadar. Öyleyse Rabbin önünde eğilin, o kalpleri değiştirir. Medrese Nur bugün bile ne kadar önemli? B B tüyleri. Ya da bugün hala orada ders veriyorlar. Ve Abdülgafur'un mezarı medresenin avlusundadır. İşte, bir levhayla birlikte, günahı tövbeyle yenen adam gömülüdür.